Balayı sistiti nedir? Yanma, sızı, ağrı, sık idrara çıkma, acil idrar yapma isteme hissi şeklinde hissedebilen bir rahatsızlıktır. Sistit %60'lık durumlarda cinsel birlikteliğin 12-48 saat sonra sabaha karşı idrar çıkmayla oluşur ve genellikle ilk defa cinsel birliktelikten yaşandıktan sonra olur. Bu sebeple işte halk dilinde balayı sistiti adını almıştır. Sıklıkla sebepleri bakterilerdir ve kadınların %90'ında sistitin görünür sebebi ise kadının anatomik özelliği. İdrar kanalı kadında erkeğe göre daha geniş ve daha kısadır. Ve bakterilerin mesaneye serbest girmesiyle sistit hemen oluşabilir. Cinsellik birlikteliği sonrası sistit oluşmasının sebebi ise genellikle sistitin kadının kayganlaştırıcısının az olduğundandır. Yani vajen bölgesinde kuruluk oluşur. Uretra travmatize olmasının sebep olabilir bu da. Aynı şekilde estrojen hormonunun azlığı da, vajin bölgesinin pH seviyesinin değişmesi de, sık sık kabızlık yaşamak da ve yeni cinsel partneri değişmekle de oluşabilir. Sıklıkla çözüm için alt bölgeyi sirkeli su silmerek veya iç çamaşıra yağ damlayarak yardımcı olabilirsiniz. Farklı yerlerden söyleyebilirler. Çünkü tüm bu çözümler kısa süreli simptom olmana rağmen çok kısa sürede belki de hafifletebilir. Ama tekrar tekrar bir daha simptomları görebiliriz. Bu sebeple tedavi bütüncül olmalı ve gereken durumlarda mikrop, mantar, bakterilere karşı yöntemlerle içerilmeli. Bu faktörlere dikkat ederek yapılırsa tedavi gerçekten etkili olabilir. Şimdi bakalım birlikte neler yapabiliriz. İlk olarak tabii ki sağlıklı beslenilmeli. Acılı, tuzlu yiyeceklerden uzak durulmalı. Bağırsak sağlığına dikkat edilmeli. Bağırsak mikroflorasını güçlendirilmeli. Mikrobiyotasını özellikle. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirerek ek takviyeler, vitaminler, mineraller kullanılabilir. İdrar yollarında daha hızlı temizlenmesi için bol bol su içilebilir. Aktif olmanız ve spor yapmanız da önemli. Ayrıca pelvik taban kasların egzersizleri ve pelvis bölgesindeki kan akışını, limf akışını hızlandırarak, güçlendirerek güzel netice alabilirsiniz. Sistitin kronikleşmesine ve tamamen derine gitmesine çok hızlı bir şekilde oluşmasını durdurmak için aslında muayeneye giderek, doktor kontrolünden geçerek birçok seferinde önleyebilirsiniz. Şimdi değerli hanımlar, Alternatif yöntemlerle tedavisi nasıl olur? Biraz ondan sizlere bahsedeyim. Dereotu tohumu çayı, kaynatılmış darı, İsveç kiraz çayı, papatya çayı tavsiye edebilirim. Ne kadar tüketilmesi gerektiğini ise açıklamaya da ekleyeceğim. Bu videonun altında bakabilirsiniz. Sistit ağrısını sabretmeyiniz. Çünkü bekledikçe kronikleşebilir. Sizlerle beraber bu videonu hem sistit ne olduğunu ve çözümlerine de yönelik neler yapabiliriz birlikte baktık. Kadın sağlığı ile ilgili faydalı videolar kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı kalın.